Merhabalar, bu videoda sizlere Amazon için rekabet analizi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle rekabet analizi, rekabet ettiğiniz ürünün fiyatını belirlediğiniz minimum maksimum fiyat aralığında ve istediğiniz ölçüde rakiplerinizden daha avantajlara getirerek müşteri tarafından daha fazla görünür ve tercih edilir duruma getirir. Yani ürünlerinizi rekabette öne çıkarmanızı sağlar. Bunun için Entegra ana menüsünden ayarlar bölümüne geliyoruz. Açılan pencerede pazar yerleri, Amazon, Amazon sekmesinde bulunan sağ taraftaki otomatik fiyat kutucuğunu aktif etmemiz gerekmektedir. Minimum fiyatın üstünde rekabet et. Ürün kartında rekabet analizi sekmesinde minimum fiyatın üzerinde, e, minimum fiyata yazacağınız, örnek veriyorum bin T L yazdınız değer olarak. Başka bir satıcı aynı ürünü dokuz yüz elli T L'ye satıyorsa sistem o satıcıyı görmeyecek. Sadece bin T L'nin üstünde ürünü satan satıcılarla rekabet edecektir. Burayı isteğe bağlı olarak tikleyebilirsiniz. Otomatik rekabet süresi ise minimum iki saattir. iki saat ve üstünü yazabilirsiniz. Buraya yazacağınız iki saat, her sistem her iki saatte bir ürünlerinizi analiz ederek rekabet fiyatlarını oluşturacaktır. Hariç tutulacak satıcı kodu. Satıcı kimliğinizi buradan kopyalıyorsunuz. Bu alana yapıştırdığınızda sizin mağazanızı rekabet olarak dahil etmeyecektir. Başka bir satıcılarla rekabet etmek istemediğiniz satıcılar da varsa virgül ekleyerek diğer satıcıların satıcı kodlarını bu alana yazabilirsiniz birden fazla. Bu alana girdikten sonra ayarları kaydet diyoruz. Kaydetme işlemimiz tamamlandıktan sonra bu alanı tamam diyoruz ve ayarlar penceresinden çıkıyoruz. Entegra ana menüsünden ürünler bölümüne gelip rekabet edeceğimiz ürün kartı içerisine giriyoruz. Açılan pencerede rekabet analizi Amazon sekmesine geliyoruz. Buradaki alanı tıklıyoruz. Daha sonra rekabet etmek istediğimiz ürünün ilanında bulunan A S I N kodunu bu alandan kopyalayabilirsiniz veyahut da ürün kartında pazar yerleri Amazon sekmesinde bulunan A S I N kodunuzu kopyalayabilirsiniz. Bu alanı kopyaladıktan sonra A S I N numarası alanına yapıştırıyoruz. Ürün maksimum kaça kadar çıkabilir pazar yerinde onu yazıyoruz. Ben buraya bin T L diyorum. Minimum kaç T L'ye kadar düşebilir diğer satıcılara göre? dört yüz T L diyorum. Fiyat kademeniz ne olsun? Yani diğer satıcıya göre rekabet ettiğinde, e, bir lira mı altına düşsün ya da iki lira mı altına düşsün? Buraya bunu yazıyoruz. Eğer kuruş olarak düşmesini istiyorsanız sıfır nokta on kuruş da diyebilirsiniz. Ben buraya bir lira olarak yazıyorum ve ürün kartını kaydediyorum. Ardından analiz et dediğimde sistem burada diğer satıcıların fiyatlarının, fiyatlarını kontrol ederek, aralıklarını kontrol ederek bir lira altına düşerek dört yüz seksen sekiz T L olarak fiyatınızı oluşturmaktadır. Bunu kaydı, ürün kartını kaydet, kapat dedikten sonra sistem artık bu A S I N numarasına bağlı diğer satıcıların fiyatlarını kontrol ederek her zaman bir lira altına, e, düşecek şekilde düzenleme sağlar.
Burada rekabet etmek istemediğiniz satıcılar varsa buradaki satıcı kodlarını kopyalayıp ayarlar bölümüne yazabilirsiniz. Rekabet analizinin dışında burada Buy Box kazan kutucuğumuz bulunuyor. Bu Buy Box kazan kutucuğumuz ise bu alanın kutucuğunu tıkladıktan sonra sistem Amazon'a A S I N kodunu atar. Ee, Amazon tarafı bizlere bir fiyat önerisinde bulunur. Bu fiyat önerisinde, e, ürün kartına eğer ki yazmış olduğunuz maksimum ve minimum fiyat aralığındaysa Amazon'un önerdiği fiyat üzerinden ilan satışa çıkar. Eğer ki önerilen fiyat maksimum ve minimum fiyat aralığından dışındaysa sistem standart rekabet analizini çalıştırarak gene fiyatını oluşturur. Rekabet analizi bu alanı kutucuğu tıklayıp tekrardan analiz et dediğimizde daha farklı fiyat çıkacaktır. Ürünlerinizi rekabet analizini bu şekilde başlatabilirsiniz. E, rekabet analizinin raporlanmasını istiyorsanız eğer Entegra ayarlar bölümünde bulunan rekabet analizi raporla kutucuğunu tıklayabilirsiniz. Bu alanı tıklayıp kaydet dedikten sonra Entegra ana menüde kontrol F beş yaptığınızda rekabet analizi menüsü açılacaktır. Burada sistem her iki saatte bir rekabet sistemini çalıştırarak analiz ettiği fiyatları burada satır satır olarak sizlere görüntüleyecektir. Sizler de bu işlemleri yaparak rekabet analizini kullanabilirsiniz.